Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi bunu nereden buldun ya?
Vallahi bunu
Direkt girdim ben konuya. Direkt girdim abi konuya. Hakikaten bunu nereden buldun yani?
ya ama şimdi böyle bir arabayı görünce direkt konuya girmeden de olmuyor.
Aynen öyle, kesinlikle.
Yani benzinliğe bile girdiğinde pompaya yanaştığın zaman adam gaz ileride diyor. Diyoruz gaz yok.
Bir milyonluk araba rica ediyorum.
Benzin. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Abi önce bir seni tanıyalım. İstanbul'a geldik. Çetin abi sağ olsun. O da arkada bizi izliyor. Arka koltuk testleri olarak.
Evet.
Dört kişiyiz bu arada. Birazdan performans testi yaparsak dört kişi olduğumuzu baştan söyleyeyim.
Değil mi?
Abi önce bir seni tanıyalım. Ee, ne iş yapıyorsun? Nerelisin? Kaç yıldır İstanbul'dasın? Bir onları öğrenelim. Ondan sonra araca başlayalım.
Vallahi kardeşim aslen Giresunluyum. Ee, bizim iş baba mesleği. doksan altıda babam bizim işe yönelmiş.
Doğru gidiyorum değil mi bu arada? Geniş araç falan diyor.
Doğru gidiyoruz. Doğru. Ee, doksan altıda babam başlamış bizim bu işe. Ondan beri de devam ediyoruz. Biz de işletme, işletme İstoç'ta Akyüz Otomotiv O Blok on beşteyiz.
Evet, işletme nerede abi? Reklam yapalım.
iki bin sekiz yılından beridir İstoç'ta hizmet veriyoruz. Bu sene Allah nasip ederse bir de Giresun'a şube açtık.
İnşallah abi.
Ee, babam şu anda orada. Biz buradayız. Çalışıyoruz, böyle gidiyoruz. İşimizi doğru düzgün yapmaya çalışıyoruz. Galericilik yapmaya çalışıyoruz. Bu tabelanın altında başka işler yapmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Sadece otomotiv sektörüyle ilgileniyoruz. İşte böyle. Böyle de güzel şeyleri görünce kaçıramıyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Abi peki bu nereden denk geldi? Nasıl aldın bunu?
Ya bu çalıştığımız kurumsal e, ihale firmaları var. Onların bir tanesine denk geldim. Hatta gördüğüm anda ekran başına kilitlendim. İhaleye falan iki buçuk saat vardı. iki buçuk saat boyunca arabanın yetmiş sekiz fotoğrafı vardı. yetmiş sekiz fotoğrafını tek tek inceledim. Sen de görmüştürsün. Bir sağ çamurluğumuzda bir boyasız göçük düzeltmemiz var. Bir de rötuşumuz var orada.
Evet abi.
Başka arabanın genel olarak kendisinde değişen boya vesaire hiçbir şey yok.
Bu arada araç e, Kartal bir altı i E iki bin bir model ve elli dört bin kilometrede.
Evet.
Zaten o kadar çok belli ki elli dört bin kilometre, hatta daha düşükmüş gibi.
Evet.
E, gerçekten de çok temiz bir arabaya denk gelmiş olduk. Biz de bunu kaç zaten Çetin abi birkaç ay önce bana atmıştı. Dedim abi geleceğim yani. Kartal için geleceğim İstanbul'a. Ya bu arabalar kim ne derse desin abi. Siz tabii e, bize göre biraz daha eski gördünüz ama bizim çocukluğumuzun lüks arabaları, hayal edebileceğimiz arabalar. Şimdi bende biraz şey var. Hiçbir zaman bir Porsche hayal etmedim abi ben. Çünkü alamayacağımı biliyorum zaten.
Evet.
Alabileceğim arabalar hayalim oldu. Bu da e, yine öyle otomobillerden bir tanesi. Hani bizim için, bizim çocukluğumuzun, gençliğimizin hayal arabalarından bir tanesi abi. Şimdi Birazcık tarihinden bahsedelim. Bu araba Tofaş'ın Kuş serisi. Doğan, Şahin, Kartal farklı isimleri var. S takısı geldiği zaman süper demek. S L takısı geldiği zaman süper lüks demek. S L X olduğu zaman da süper lüks ekstra demek abi.
Evet.
bir dört, bir altı veya bir dokuz dizel motor seçenekleri var bu arabaların. bir dokuz dizeli var mıymış demeyin. bir dokuz dizeli var. Kartal'da da var, Şahin'de de var, Doğan'da da var. Ama çok az var abi. Atmosferik dizel bir motor bildiğim kadarıyla gelen o bir dokuz dizel motor.
Yani bizim tabirimizle kara dizel.
Kara dizel tabii. Kara dizel, kara direksiyon. Bizim tabirimiz genelde öyle oluyor. Ee, bu araba yüz otuz birin şasisi üzerine Fiat Regata parçaları kullanılarak üretilen bir araba. Birazcık hikayesi şey gibi. Hani Türkiye'de üretilen G üçler var ya abi, onlar gibi.
<laughs> Evet.
Hani projeyi almışlar burada üretmişler ama tabii Türkiye'ye göre dizayn etmişler. Mesela e, İtalyan bu Kartal'ın Regata'daki İtalyan karşılığı bu araba gibi değil. Bunun mesela bagaj kısmı, tavanı biraz daha büyük. Onların tavanları biraz daha alçak geliyor. Zaten ilk gelen nesilleri öyle onların abi. Burada biraz daha Türkiye'ye göre değiştirilmiş bu araba. Hatta şöyle yapılmış. Bu arabanın ticari versiyonda, arkası kapalı versiyonda çıkarılmış abi Türkiye'de kullanılması için. Bizim ülkemizde bir nokta yirmi altı milyon tane üretilen bir araba. Ülkede en çok üretilen otomobil unvanına da yıllardır sahip bu araba aynı zamanda. Ee, hani baktığın zaman işte Almanların iki milyon beş yüz bin tane ürettiği yüz yirmi dördü varsa bizim de Kuster'imiz var abi.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Ee, bu arabanın üzerindeki motor bir altı. Bu motor doksan yedi beygir güç ve yüz otuz bir Newton metre tork üretiyor. Torkla model ismi eşdeğer abi, uyumlu. yüz otuz bir, yüz otuz bir tork. Bunların ilk gelen nesilleri seksen sekiz doksan arası dört ileri şanzımanla geliyor. doksandan sonrası beş ileri sabit oluyor artık geliyor. doksanda doksan birden sonrası ama doksan öncesinde de beş ileriler varmış. Özel istiyormuşsun abi. Ben beş ileri istiyorum diyormuşsun. O şekilde geliyor. Zaten bu konsol tipi üç tane. Ee, yanlış hatırlamıyorsam doksan iki doksan üçlerde bir makyaj var. doksan yedide de bir makyaj var. Bu doksan yediden son makyajlı araba bu araba.
Son makyaj.
Şimdi mesela ilk başta şu havalandırma menfezinin olduğu yerlerde vites var. Sonra değişiyor. Vites buraya geliyor. Sonra değişiyor. Bu konsol oluyor. Çünkü eskisi düşük konsol. Buna yüksek göğüs derler. Biz konsol diyoruz ama yüksek göğüslü.
Yüksek torpido.
Ha, yüksek torpido da derler ama bizim Kırşehir'de yüksek göğüs diyorlar abi. <laughs> doksan altmış doksan bu araba.
Evet.
Şimdi arabanın teknik özellikleri böyle. E, hatta bu arabanın sıfır yüzü on üç nokta bir saniye abi. Her şey yüz otuz bir bu arabada. Aldın mı abi? Altın oran. bir üç bir.
<laughs>
Mis gibi adamlar yapmışlar gerçekten.
Her şey düzende.
Her şey düzenli <laughs> abi.
Ama eskiler için de öyleydi yani. Kartal bir düzen arabasıydı. İşçinin arabasıydı, köylünün arabasıydı.
Tabii herkesin.
Herkesin bir anısı vardı yani. Herkesin bu arabanın bagajında bir geçmişi vardır yani.
Ya bizim zaten bu arabalarla olayımız bu.
Kalk babacığım. Bu arabanın çok tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi, bir defa özellikle sedan versiyonunun, Kartal bence güzel ama herkese güzel olmayabilir. Özellikle sedan versiyonunun abi modifiyeye uygun olması, dönemin B M W modellerine benziyor olması ve arkadan itişli olması.
Evet.
Tabii arkadan itişli olması zaman zaman başa bela da olabiliyor. Mesela Kartal modelinde e, arkada pek yük yokken abi bol bol kıçını atar sağa sola, döne döne gidersin. E, sedanlarda da zaten öyle. Çok böyle karlı kışlı yokuşlu yerlerde kaza yaptırır mı yaptırır. Ama arkadan itişlerin tamamı öyle. Allah'tan torku çok yok da yine gidebiliyorsun yani. Böyle biraz daha torklu güçlü makine olsa hiç gidemeyeceksin. E, arkadan itişli olduğu için, bir de uyarlanabilir bir araba olduğu için e, bunun içerisine farklı B M W modellerinin motorunu, hatta Amerikan motorları takan adamlar bile var. Çünkü çok değerli bir ürün değil. Bozarsan da çok önemli değil. Kaynat, sat birine gitsin. Alırlar. Bilerek de alırlar.
Evet.
O yüzden böyle biraz piyasanın da çeyrek altı. Senin arabada abi teyip yok bu arada. Ee,
Biz orijinal nasıl çıktıysa ona bağlı kalmaya çalıştık.
en güzel en güzel o abi. Bu araba zaten teyip o zaman opsiyon değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şey güzel bak, şurada arka sileceği abi şuradaki tuşla çalıştırıyorsun. Şuradaki tuşa basıyorsun.
Evet. Şu anda çalışıyor zaten.
Aynen şu anda <laughs> çalışıyor. Arkada dönüyor. Direksiyon hidrolik bir direksiyon. Ya dört kollu işte. Eski tipi var. Bu da yeni tipi. Biraz daha şişkin olan bir direksiyon.
Biraz yamuk herhalde.
Biraz yamuk. Abi o olacak. Yapacak bir şey yok yani. Yaşı itibariyle.
En büyük özelliğidir.
Aynen abi. Şimdi şurada yokuştayız. Ufaktan bir çıtır gazlama yapalım mı? Ne diyorsunuz abi?
<laughs> Yapalım yapalım.
Dört kişiyle. Çetin abi.
Yapalım.
Abi arka koltuk nasıl bu arada? Dur sana birazdan soracağım onu.
Aynen.
Sen düşün abi bunu bir. Arka koltuk gerçekten muazzam ya. Yemin ediyorum başka bir şey arabası doldurmuş. Arka koltuk rahat yani bayağı bir. Şu sesi alacaksın abi. O ara gazı duyacaksın. Bunda böyle bir şey. Ee, bir şöyle bir durur sonra kafa kaldırır abi. Yokuş yukarı. dört kişiyle gidiyoruz. yetmiş. Diribe motoru yürüyor yani. seksen. Bir de böyle kaput gözünün önünde. doksan. Abi yüz. Vallahi çıktı yüzde burayı.
Üçüncü vitesteydin.
Tabii üçteydik canım. beşte gidecek halimiz yok. En nihayetinde abi tam yüz civarında da üç bin devrin biraz üzerinde gidiyor bu araba. Hani devir oranında çok muazzam değil. Bak bunda şeyi çok görürsün. Böyle taksici abimiz veya buna binen genelde şöyle bir şey vardır. Biraz böyle orta yaş üstüyse ağzında bir sigara, külü düşmek üzere.
Tabii.
Sakallar sararmış, bıyıklar falan. Abi şöyle eliyle tutar abi. Şöyle tutar ama ta şuradan tutar direksiyonu çok döndüğü için. Şuradan da şöyle bakar göz ucuyla, <laughs> tamam mı? Arabayı çevirir. Kaput çünkü gözünün önünde çok rahat bir şekilde çevirebiliyorsun. E parçası da ucuz olunca tabii böyle bu şekilde kullanılıyor mis gibi.
Abi şimdi Çetin abi sana mikrofon verek ya. Kral.
Gel.
Bir arka koltuk testleri olarak.
Tamam.
Şuradan bir geçelim.
Vallahi test maliyetli İstanbul'da be. on üç on üç gidiyor.
Vallahi. <laughs> Oğuzhan hoş geldin tekrardan.
Geçsin, bir şey olmaz.
Eyvallah abi.
Bugün İstanbul'da ağırlıyoruz Oğuzhan'ı. Valla araba zaten sana ilk başta demiştim. Görünce Tofaş bayisinden çıkıyor gibi bir araba olacak diye. Araba gerçekten çok temiz bir araba. Şimdi arka koltuğu söyleyeyim ben. Arka koltukların baldırları falan o kadar konforlu ki. Ya benim Corolla'dan daha konforlu şu anda.
Yeni arabaların birçoğundan geniş.
Arka tarafa. Hem geniş hem oturması falan da güzel. E bir de arabada dediğin gibi e, bizim yaş grubumuz hani bu arabayı çok iyi bildiği için e, şu anda gayet keyifli bir test yapıyoruz.
Hı hı. Çetin abi birden bitirdim mi? Abi şimdi Tofaş olunca bizim neslin yüzü gülüyor. Tamam, bizim neslin mesela şimdi yeni nesilde genç arkadaşımız kız arkadaşıyla gezerken B M W bekleyebilir kız. Ama bizim neslimizde kız arkadaşlarımız da Tofaş seviyordu abi. Çünkü öyle bir yeri var yani bu arabanın bizde.
Evet.
Bu araba bir de emniyet, jandarma birimleri tarafından çok fazla kullanılan bir araba. Ee, o yüzden devlet tarafından da çıkan çok temizleri olabiliyor. Mesela işte bir birim kullanıyor orada, az kullanıyor, çok az. İşte yüz bin kilometre, elli bin kilometrede toplayabiliyorsun. İşte bir de Türkiye topraklarında olması güzel bir şey yani. Bizim için de güzel bir kıymeti, değeri var abi.
Evet.
Şimdi senin tezgahta e, dükkana da geldik abi. Dükkanda işte üç otuz, beş otuz var bir yanda. Bir yanda Porsche var. Ama biz seninle bir saat bunu konuştuk.
Evet.
<laughs> Abi bunu çekiyoruz abi.
Ve bunu çekiyoruz.
Öyle bir durum var. Şimdi bu arada arkadaşlar
Bir sürprizimiz daha var. T iki, bir de T ikimiz var ya.
T ikimiz var. Ama ne, ne T iki değil mi?
Yani T iki Single Cab ee, A modeli T iki A olarak geçiyor.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş iki, onu da birazdan göreceğiz.
İnşallah. O zaman T ikiye doğru giderken sigortanız, kaskonuz süresi dolduysa arkadaşlar otomobil günlüklerim nokta com sitesine girip Çetin abi burada bak sözünü aldık. Oradan sigorta teklifi ala tıklıyorsunuz. Çetin abiyle görüşüyorsunuz. Bir teklif alın derim yani. Kesinlikle. Araba alacaksanız da Akyüz Oto'yu kesinlikle bir ziyaret edin abi, değil mi?
Teşekkür ederiz.
En azından.
Çok sağ olun. Elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışırız.
Eyvallah. O zaman kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bak yüzde de gidiyoruz ha, dört kişi bayağı. Yani sesli ama gidiyor abi en azından.
Olsun.
Yokuşu çıkıyor makine. yüz on oldu bak.
Şimdi ben, ben birkaç bir şey daha söyleyeyim.
Evet abi.
Sen bunları diğer tarafta eklersin, eklemezsin.
Arabayla alakalı ilk çektiğimizde çok fazla insanlardan duygu tepkimesi aldık. Nasıl? Mesela her gelen arabayı gördüğü zaman önce bir bakmak istedi ve çoğunun merak ettiği kısım bagajıydı. Az önce söylediğim gibi yani bu arabanın bagajında herkesin bir anısı var. Çocukluğumuz mesela ben annemle babamla beraber bir yere giderken biz bir geniş biraz aileydik. Biz bagajda çok binerdik, çok gezerdik. Ben de bu arabayı ilk gördüğümde o etkileşim olmuştu yani.
Tabii biz de.
Bir duygularım kabarmıştı. Dedim ki ben bu arabayı ne olursa olsun alacağım. Ben bu ihaleden bu arabayı almadan çıkmayacağım.
Burada bu arada yüzde elli gazla çıkıyoruz abi. yüz onda bak. Öyle yani.
<laughs> Kartal.
Kartal abi. Evet abi.
Kartallar yüksek uçar diyelim.
<laughs> Evet abi sendeyiz.
Duygu tepkimeleri çok fazla. Yani müşterilerden de öyle. Tabii ki herkes bu arabanın taliplisi değil ama herkes duygu yönünden e, bu arabadan nasibini alıyor, öyle söyleyelim. Yani herkesin bu arabayla alakalı bir yaşanmışlığı var. Bu güzel. Türkiye'nin senelerce kahrını çekmiş olan bir araba olması güzel. Ee, gördükleri zaman insanların e, merak edip bakması bizim için güzel. Yani o da bizim hoşumuza gidiyor. Durum vaziyet bu.
Aynen. Bir de abi tabii şey. Mesela bu arabalar güvenlik önlemi olmayan arabalar. Hani ben bunlara şey diyorum. Kaza yaparsan bu arabada konsolun dili var abi. Diyor ki kaza yaparsan sana girerim.
<laughs>
Ona göre dikkatli ol diyor. Ama şu var. E, ya bunlar da olmasaydı bizim çocukluğumuzun bir araba anısı olmayacaktı yani.
Evet. Ama o dönemlerde hiçbir arabalarda yoktu.
Çünkü ailelerimiz alamayacaktı.
Yani güvenlik dediğin o dönemdeki çoğu eski arabada yoktu. Şimdi bu arabaları, bu araba iki bin bir model ama bu arabaları doksanların arabası olarak görmek lazım.
Hatta yetmişlerin arabası, seksenlerin arabası olarak görmek lazım.
Yani seksen doksanların arabası olarak görmek lazım. O dönemde hangi arabada güvenlik vardı ki? Şimdi biz bu arabaları günümüzde kullanıp günümüz arabalarının güvenliğini bekliyoruz. Bu yanlış.
Tabii canım öyle ama
Yani bu arabayı seksen doksan model arabalarla kıyaslayıp onun donanım güvenliğini beklemek lazım.
ama tabii şöyle bir şey de var abi. Bunlar olmasaydı taksici, devlet kurumları, hatta vatandaş kimse bu kadar çok araba. bir nokta yirmi altı milyon ya.
Evet.
Bu kadar neyi üretip satabileceksin bu memlekette? Gerçekten o da farklı bir durum.
Ki bir nokta yirmi altı milyon bu araba üretildiğinde Türkiye'nin nüfusu otuz beş kırk milyonlarda falandır yani.
<laughs> Aynen abi.
Şimdi kırk milyon nüfusa yani yaklaşık dört kişiye bir Tofaş düşüyormuş yani. O döneme göre bir hesap ettiğimiz zaman iyi bir rakam.
Tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle iyi bir rakam. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kordona bas, ikinci kata çık.